Sayın Hakim, siz kendinize zarar vereceğiniz için alıyorum.
Tabii. Çok güzel.
Tedbir amaçlı alıyorum.
Harika. Çok güzel. Hemen konuyor.
Aracın lastikleri zaten e, e, patlak.
Zaten patlatılmış, çok güzel. Harika, muhteşem, muhteşem.
Merkez şu anda kimse yok. Ee, mahalle gözüküyor. Şikayetçinin yanına gitmişti. Şu an gelen yok.
Sakin olur musunuz? Sakin olur musunuz? Biz sakin olur musunuz bir?
Ne olayım lan? Niye olayım?
Sayın hakimim lütfen. Kendinize zarar veriyorsun.
Sen kimsin lan? Sen kimsin?
Sakin, bir sakin olun. Bir sakin olun bak. Bir sakin olun. Lütfen, lütfen.
Kolumu bırak. Bırak.
Ama bak siz kendinize zarar verirsiniz.
Kolumu bırak.
Bak Sayın Hakim lütfen.
Vur lan suratı vur.
Vurmuyorsun.
Suratın belirle.
Hayır. Sayın Hakim bir rahat.
Buyur. Öldür beni. Hadi bakalım. Hadi. Hadi. Çağırsana lan o mahalleyi.
Çağırdım çağırdım.
Çağırsana lan.
Çağırdım çağırdım.
Çağırsana. Tüm mahalleyi çağır.
Çağırdım çağırdım hakim bey. Geliyorlar.
Ne çağırsın lan?
Geliyorlar.
Ne zaman geliyorlar?
Te-
Ben bunları döveceğim zamanı mı bekliyorlar? Gelecek. Ben bunları ne zaman döveceğim lan? Benim ona gücüm yeter mi? Ha? Gelecek. Çağırma. Kimseyi çağırma. Çağırırsan nerede lan ben? Hiçbir yerde yok. Belediye biliyor musun?
Kendi düştü. Dengesini kaybederek kendi düştü. Komiserim.
Ambulans.